Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ yaktıran, metabolizmayı hızlandıran, iştahı kapatıp tatlı isteğine son veren harika bir tarifle geldim. Videom biraz kısa oldu, o yüzden detaylı bir şekilde anlatamayabilirim. O yüzden de açıklama kısmını mutlaka okuyalım. Cezvemize bir fincan su ekleyelim. Bir tatlı kaşığı dolusu Türk kahvesi ekleyelim. Bir tatlı kaşığının ucuyla da birazcık tarçın ekleyelim. En son olarak da bir çay kaşığı dolusu kadar da tereyağı ekleyelim. Canan Karatay tereyağlı zaten kahveyi çok fazla öneriyor. Bu tarifimizde mutlaka deneyin. Gerçekten yağ yakımını destekliyor. Bütün malzemeleri ekledikten sonra da iyice karıştırıyorum. Sonrasında da ocağıma alıyorum. Hiç karıştırma hareketi yapmadan kaynayana kadar, böyle taşma noktasına gelene kadar kaynatıyorum. Sonrasında da kapatıyorum. Kahvemizi sabah ve akşam olmak üzere kahvaltıdan ve akşam yemeğinden yarım saat önce içmenizi öneriyorum. Bu tarifimizi düzenli bir şekilde sabah ve akşam olmak üzere bir ay boyunca denerseniz 10 kiloya kadar verdiriyor. Bu tarifimiz kabızlık çekenler için de çok iyi geliyor. İştahınız çok açıksa onun için de iyi geliyor. Kesinlikle iştahınızı kapatıyor ve tatlı isteğinizi de gideriyor. Görmüş olduğunuz gibi malzemeler de her evde olan malzemeler. Yapımı kolay, tüketmesi kolay, şekersiz bir şekilde gerçekten aroması da çok güzel oluyor. Güvenle deneyin ve için. Kahvemi ocağımın küçük gözüne koydum. Görmüş olduğunuz gibi böyle köpük köpük oluyor. Taşmadan da kapatıyorum. Sonrasında da fincanıma boşaltıyorum. Söylemiş olduğum gibi videom biraz kısa oldu. Detaylı bir şekilde anlatamamış olabilirim. O yüzden açıklama kısmını mutlaka okuyalım. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.